Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu pille çalışan bir dikiş makinesini elektrikli hale nasıl getirebiliriz? Bununla ilgili sizlere bir video hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle dikiş makinemizi köşeye alalım arkadaşlar. Çalışma alanımız için. İşte arkadaşlar, elimizdeki dikiş makinesini şarjlı hale getirebilmek için arkadaşlar, özellikle telefonunuzun şarj aletiyle çalıştırmak istiyorsanız şöyle bir USB bağlantılı bir kablo ihtiyacınız var. Kablonuzun USB kısmı sağlamsa, uç kısmı bozuksa sorun değil. Önemli olan bu kablonun sağlam bir şekilde enerji vermesi. Şimdi enerji verip vermediğini nasıl anlarız arkadaşlar? Kablomuzu tabii ki güvenlik tedbirlerini alarak arkadaşlar, yani örneğin şu uçlarını soyduysanız bu uçların birbirine temas etmemesi lazım. Bu uçların birbirine temas etmeden adaptörünüzün USB girişine takıp ve arkadaşlar elinizde ölçü aleti varsa DC volta alıp burada eksi artı kablosunu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Enerji kablosu. Çünkü normalde USB'lerde genelde 4 kablo olur. 2 enerji, 1, 2 veri taşır arkadaşlar. Bizim veri kablolarla işimiz yok. Enerji kablolarıyla işimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil siyah kablomuz enerji kablolarımız, beyaz kablomuz veri ve beyazın yanında farklı kablo varsa tabii ki renkler değişebilir. Arkadaşlar şimdi doğru DC voltajını görmeye çalışıyorum. Yeşilimiz artı, siyahımız eksi. İşte arkadaşlar USB'den bağlantıyı kesiyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar sizin bir kulaklık jackına ihtiyacınız var. 3,5 milimlikten diye adlandırılan kulaklık jackı arkadaşlar. Bununla biz dikiş makinamızı enerji vereceğiz arkadaşlar. Bu kulaklık jacklarına normalde 4-5 kablo olabiliyor. Bu 3 kablolu arkadaşlar. Bizim şu uca ve şu uca ihtiyacımız var. Ortadaki uçlara karışmıyoruz. Doğru uçları görebilmek için tekrardan ölçü aletimizle test yapacağız arkadaşlar. Tabi soyabilirsek şayet.
Şöyle siyah ve yeşili soyuyorum. Peki bunu nasıl test edeceğiz arkadaşlar? Buzzer konumunu alıyoruz. Yeşil kablomuzun ucu nerede? Evet, yeşilimiz artı arkadaşlar. Artıyı buraya veriyoruz. Dikkat etmenizi istiyorum. Bu artımız, siyahımız bakalım nereye gidiyor. Bu da eksi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eksi bu zaten standart bu şekilde yapmanız lazım. Artı ucunda olacak. Eksi son kısımda olacak. Şimdi arkadaşlar burada renklerimiz birbirine uyuyor. Bir de artı şuradaki izolasyon daralabilen, yani izolasyon için bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunları kabloların üstüne geçireceğim. Ve hatta daha kalını var mı acaba? Arkadaşlar beyaz kablomuzun ucunu kesiyorum. Kısa devre yapmaması için. Çünkü onunla işimiz yok. Başka bir yere temas etmemesi için. Şu siyah kablomun üstüne izolasyon için daha sonra ateşle ısıtacağım. Plastikleri geçiriyorum arkadaşlar. O arada geçirmekte zorlanıyoruz. Şimdi arkadaşlar izolasyon kablolarımızı geçirdik. Bunu da üste geçiriyorum. Bu en son dış kaplamamız olacak. İzolasyonu sağlamak için, kablolarımızı bir arada tutmak için. Arkadaşlar beyazı kullanmıyorduk. Sadece siyah ve yeşili kullanıyoruz. Siyahımız eksiydi. Yeşilimiz artıydı. Ölçtük, test ettik arkadaşlar. Şimdi isterseniz ben lehimleyeceğim. İsterseniz lehimleyebilirsiniz. Arkadaşlar İsterseniz şöyle burkup izolasyonu sağlayabilirsiniz. Ama önemli olan kabloların birbirine temas etmemesi. Yani yeşille siyahın. Ve tabii ki bağlantının düzgün olması lazım arkadaşlar. Çünkü bağlantı yanlış yaparsanız veyahut da ne bileyim temassızlık olursa hem adaptörünüze zarar verebilirsiniz. Kısa devre yaptırabilirsiniz. Bu bağlantıyı yaparken mutlaka mümkün olduğunca sağlam yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi düzgün bir şekilde izolasyon yapmamız lazım. Ama öncelikle dediğim gibi ben lehim yapacağım arkadaşlar. Lehim işlemi gerçekleştireceğim. Kablonun çözülmemesi için. Elinizde lehim makinesi yoksa sizler farklı işlemlerle bu işlemi yapabilirsiniz. Yani sağlam şöyle iyice burkup izolasyon bantıyla kapatabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi lehimimizden faydalanacağız. Her iki telimizi lehimleyeceğiz. Hem akımın düzgün geçmesi için hem korozyona maruz kalmaması için, yani enerji, çünkü lehim bu kablonun çözülmesini önlerken aynı zamanda enerji olayını da sağlıyor arkadaşlar. Bu arada kablomuzda metal var. Adeta ile yani mıknatıs dalgası yaratıyor şu an lehim makinamızda. Enteresan gerçekten. Artık her şeye katkı maddesi koyuyorlar. Hiçbir şeyin doğalı kalmadı. O yüzden kullanat mantığıyla her şey üretiliyor arkadaşlar. Hala lehimleyemedim gerçekten. Tutmuyor lehim arkadaşlar teli. Telin içinde kullanılan malzeme kaynaklı. Lehim tutmayacak anlaşılan. Diğer teli uygulayalım. Tutacak mı acaba? Maalesef arkadaşlar. Tam randımanı, evet bunu tuttu biraz. Diğer telimiz kirli miydi acaba? Ama bunda çok iletken var arkadaşlar. Diğerine oranla resmen elimdeki kaynak makinesinin ucu bir akım oluşturduğu için mıknatısa dönüşüyor. Tamam. Bu da tamam. Yani tam istediğim gibi olmasa da tamamdır. En azından lehimsiz bırakmaktan daha iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle uçlarımızı burkuyoruz arkadaşlar. İzolasyon malzemesinin üstüne geçirilmek için. Tabi sizler bant da kullanabilirsiniz. Elektrik bandı. Ve ısıyla daraltmaya çalışacağım İzolasyon malzemesini arkadaşlar. Burada beyaz telimiz vardı arkadaşlar. Beyaz teli şöyle ucunu hatta destek olsun diye şuradan döndüreceğim. Şunu da şöyle yapacağım. Herhalde bu biraz uzun oldu kablolarımız arkadaşlar. Bunu da mesafesi nereye kadar geliyor acaba? Şuraya kadar geliyor. Birazını içeriye doğru saklayacağım arkadaşlar. Bunun da sebebi Tamamını kaplatmak istiyorum. Yani her iki siyah plastik şu izolasyon malzemenin içine saklanmasını istiyorum. Kopulmaması için. Malum dikiş yapılacağı için, hareketli bir parça olacağı için arkadaşlar yerinden çıkma ihtimali var. Bunu göz önünde bulundurarak daha sağlam olmasını istiyorum. Bu kadar. Hatta şöyle yapabilir miyiz acaba? Yapamaz mıyız? Bu kadar yeter arkadaşlar. Şöyle bunu da daraltıyorum ateşle. Çakmağımızdan faydalanarak. Yeterli galiba. Bu kadar. İşte arkadaşlar enerji verelim bakalım nasıl. İşlem olmuş mu bu arada? Malzemenin soğumasını bekliyorum. Şöyle makinamızı kenara alalım. Dikiş makinamızı meydana alalım arkadaşlar. Bakalım işlem işe yaramış mı? Öncelikle bir enerji testi yapacağım dostlar. Voltajımız doğru geliyor mu? Telefonumuzun 5 volt 1 amper arkadaşlar. Bu arada kullanacağınız adaptör 5 volt 1 amper olması lazım arkadaşlar. Ona dikkat edin. Gerçi USB çıkışlarında 5 volt 12 volt şu ana kadar görmemişim. Genelde 5 volttur ama yine de voltaja dikkat edin arkadaşlar. Evet, 5 volt. Enerjimiz tamam. Bir de 1 amper bu ürün için gerekli. Şimdi ürünümüze daha önce bu soketimiz kırılmıştı arkadaşlar. Soketimiz kırıldığı için yenisini yaptık onun için. Şimdi normalde almış olduğunuz dikiş makinesi Kiwi veya Singer olur, fark etmez. Burada bir giriş vardır. Girişin standardı arkadaşlar, üretici firma şurada belirtmiş. Şöyle yakından göstereyim sizler için. Görmeniz açısından. Tabii kameramız müsaade ederse zoom için. Arkadaşlar ışık patlaması oluyor ama zoom yapamıyoruz bir türlü. Evet arkadaşlar, DC yazılmış buraya üretici firma 6 volt. Bizim elimizde bir de 600 miliamper denmiş. Bizim elimizde 5 volt 1 amper adaptör kullanacağız. Artı arkadaşlar, eksi belirtmiş yani. Artı uç kısımdır, eksi dış kısımdır. Üretici firma giriş yeri yapmış ama adaptör göndermiyor. İster Singer olsun ister Kiwi olsun fark etmez. Standart böyle bir girişe sahip olan bir elektrikli pilli dikiş makineniz için yaptığım işlemi uygulayabilirsiniz. Şu an yapmış olduğum işlemi arkadaşlar şöyle kapatma moduna alıyorum. Takıyorum. Şöyle pillerimizi kontrol ediyoruz. Pillerimiz yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir test yapalım. Çalışıyor makinemiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Makinamız pilli arkadaşlar. Ama bizler elektrikle 5 volt 1 amper elektrikle çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artık pil almaya son arkadaşlar bu işlem sayesinde. Siz değerli dostlarımdan ricam arkadaşlar, bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen abone olmamış olanlar varsa aramızda abone olup bildirim butonunuzu açmanız ve tabii ki sosyal alanınızda paylaşmanız, eşinizle, dostunuz, arkadaşlarınızla ve varsa WhatsApp gruplarınızda paylaşmanız bizim için çok değerli. Arkadaşlar bu videolar emek harcanarak hazırlanıyor. Bu emeğin karşılığı abone olmanız, bildirim butonunuzu açmanız ve tabii ki fikir ve görüşü olanlar yorum yazabilir. Olmayanlar bir nokta bir kalp bırakırsa sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol gösterir. En azından daha fazla insana ulaşır. Amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak. Lütfen kanalımızdan fikir ve görüşlerinizi, desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın değerli dostlarım.